Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim vişneli çikolatalı kek tarifi. Öncelikle oda ısısındaki yumurtaları kabıma alıyorum ve şeker ilavesi yaparak mikserimle çırpıyorum. Evet, şeker ve yumurtayı çırptım, kıvamı şu şekilde. Şimdi diğer sıvı malzemeleri ilave ediyorum. Sıvı yağ, yarım su bardağı, şöyle bir su bardağı yoğurt. Bu malzemeleri çırptıktan sonra unumu şöyle elekle eliyorum. İçerisinde vanilya ve kabartma tozu var. Ve unumu, kabartma tozumu, vanilyayı eledim. Şimdi mikserin düşük devriyle çırpıyorum. Kalıbımı tereyağla yağladım arkadaşlar. Buzdolabına kaldırdım. Hamurumun yarısını kalıbımın tabanına aldım. Şöyle kenara alıyorum ki bir su bardağı vişne, buzluktaydı benim vişnelerim. Süzgeçte bekleterek suyunu süzdürdüm. Şöyle un ilavesi yapıyorum ki şöyle bir yemek kaşığı kadar şöyle karıştırayım vişneleri tamamen. Şöyle kalıbımı alıyorum. Şöyle atıyorum içerisine. Ve içerisine ister damla çikolata, isterseniz benim gibi şöyle evde çikolata kırıntıları vardı. Onu ilave yapıyorum. Damla çikolatam yoktu. Bunu değerlendirmek istedim. Sütlü bitter fark etmez. Benimkisi sütlü. Ve hamurumun diğer yarısını arkadaşlar 3 yemek kaşığı kakao ilavesi yaptım ve 3 yemek kaşığı süt ilavesi yaptım. 3 yemek kaşığı süt ilavesi yapmamın nedeni hamurumuza kakaoyu kattığımız zaman sertleşeceği için sütle dengelemiş olduk. Aynı orantıda ve şöyle çırpıyorum. Vişnelerin üzerine hamurumu gezdiriyorum. Ve kalıbımı da arkadaşlar kakaolu kek harcını ilave ettikten sonra şöyle sallıyorum. Ortasında vişneli çikolatalı, alt tabanda sade, üzerinde kakaolu kek hamuru. Fırına gitmeye hazır kekimiz. Evet, kekim pişti arkadaşlar. Kürdanla kontrol ettim. Ve şu şekilde gayet güzel kabardı, pişti. Fırınımı kapatıyorum. Evet, kekimi kesiyorum arkadaşlar. Soğudu. Şöyle bir dilim almak istedim. Size dokusunu göstermek istiyorum. Şu şekilde. Çok güzel olmuş. Şöyle göstermek istiyorum.